Minare, minare.
Minare uzak dur.
Kahramanmaraş'ta 7.6 şiddetinde yeni deprem. Canlı yayında anbean kameraya yansıdı, birçok şehirde hissedildi. Kahramanmaraş merkezli 7.7 şiddetindeki deprem 10 kenti vurmuştu. Kurtarma çalışmalarının sürdüğü sırada bir deprem daha meydana geldi. AFAD, Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde 7.6 şiddetinde yeni bir deprem olduğunu açıkladı. Deprem birçok şehirde hissedilirken o anlar canlı yayında kameralara anbean yansıdı. Türkiye'nin Doğu, Güneydoğu, Akdeniz, İç Anadolu ve Karadeniz bölgelerinde hissedilen, Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi merkezli 7.7 büyüklüğündeki depremin ardından artçı sarsıntıların sürdüğü bölgede bu kez de 7.6 büyüklüğünde ikinci bir büyük deprem oldu. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, AFAD, saat 13.24'te olan depremin merkez üssünü Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesi, derinliğini ise 7.6 olarak açıkladı. Depremde yeni yıkımların olabileceği değerlendirilerek bölgede arama tarama çalışması başlatıldı.